Sevgili takipçilerim, ben Doktor Mehmet Gazi Kobaner. Sağlığınız için buradayım. Sorularınızı cevaplandıracağım.
Hocam, varis nedir ve varis tedavisindeki son yenilikler nelerdir?
Sevgili takipçilerim, toplumumuzun yaklaşık %20'si ile 30'u arasında yetişkinlerin bacaklarında varis var. Varisin olma sebebi kasıktaki damarımızın içerisindeki kapağın geriye doğru kan kaçırması. Çünkü bu bölgede çevrede destek dokusu olmadığı için kapağın etrafı genişlemekte ve şurada gördüğümüz gibi kapakların iki ucu birbirine değmeyerek aşağı doğru kan kaçmaktadır. Buna bağlı olarak aşağıda biriken kan zincirleme olumsuz etkilere neden olmaktadır. Bu olumsuz etkiler nelerdir? Pıhtı oluşturabilmekte, ayağı şişirmekte, yara açılmasına neden olmaktadır. Ağırlık hissi oluşturmaktadır. Bunun için günümüzde çeşitli yöntemler kullanılmıştır. Açık cerrahi ile bu damar ortadan kaldırılmıştır. Lazerle, radyofrekansla, zamkla bu damar ortadan kaldırılmıştır. Fakat burada şöyle bir sorun akla gelmektedir. Hiçbir organımız gereksiz yere yaratılmamıştır. Bunların ortadan kaldırılması sorunun radikal çözümü müdür? Örneğin dişiniz ağrıyorsa eğer dişinizi çektirir misiniz? Biz bunun için kapakların tedavisine yönelik bir yöntem geliştirdik. Burada kapağın etrafını daraltmaktayız. Böylece kapaklar birbirlerine uçları değmekte, kan aşağı doğru kaçarken yukarı doğru normal fizyolojik yönüne devam etmektedir. Peki lazer, radyofrekans ve yapışkanla bu damarın iptali ne gibi sorunlara neden olmaktadır? Bakın, varis damarının burada görüldüğü gibi başlangıcında 4-5 tane yan damar vardır. Radyofrekans, lazer, aşağıdan sokulan kateter buraya kadar gelmektedir. Yani bu bölgenin 2 santimetre kadar uzağına gelmektedir. Dolayısıyla buradaki kapaklar kapanmadığı için yaklaşık bu uygulama yapılan hastaların 5'te 1'inde tekrar şikayetler olmaktadır. Halbuki tam bağlantı yerindeki bu kapağı biraz önceki gösterimde olduğu gibi onardığımız vakit bu yan dallar da onarımdan yarar görmektedir. Bu şekilde hastaların varis tedavisiyle sağlıklarına kavuştuklarını biliyoruz. Hastaların işlem öncesi, işlem sırasında ve işlemden sonra ultrasonlarını çekerek teyit ediyoruz ne durumda olduklarını. Bu konuda Instagram'ımda ayrıntılı bilgi var. Takip etmenizi öneririm.
Hocam, hipotermi nedir?
Hipotermi vücut iç sıcaklığının 36,5 derecenin altına düşmesidir.
Vücudun çalışacağı optimum sıcaklık 36,5 derecedir. Bunun altına düştüğü vakit metabolizma zorlanmaya başlar, metabolizma yavaşlar. Metabolizma yavaşladığı vakit aslında organların dayanıklılığı da artmaktadır. Beyin kansızlığa 36,5 derecede 5 dakika dayanırken 31 dereceye düştüğü vakit bu süre yarım saate çıkmaktadır. Tıpta bunun pratik bir kullanım alanı vardır. Kalbi durdurarak yarım saat içerisinde kalp içerisindeki bir rahatsızlığı gidermek veya bir kapak takmak veya bir kapağı açmak mümkündür. Bu bize bir kullanım alanı rahatlığı sağlar. Fakat 31 dereceden itibaren geri dönüşsüz yola girilir ve vücut ısısı hızla düşer. 28 dereceye geldiği vakit iş sonlanır. Yani 28 derecede kalp fibrilasyona girer, yani durur ve çalıştırılması son derece zor hale gelebilir.
Peki, hipotermi şartları oluştuktan sonra bunu engellemek mümkün müdür ve ölüme sebep olur mu hocam?
Hipotermiye girmek engellenebilir. Bunun çeşitli yolları var ama alkol değil. Alkol soğuk havalarda insanı ısıttığına inanılır ama aslında içteki ısıyı dışarıya verdiği için geçici bir rahatlama hissi uyandırır. Hipotermiye maruz kalındığı vakit korunmak lazım. Yani kıyafetlerimizin iyi olması gerekir. Suyun içerisindeysek eğer, deniz suyunun içerisindeysek ki 17 dereceden itibaren öldürücü etki gösterir. Suyun içinde debelenmeden kurtarılmayı beklemek hipotermi ile başa çıkmanın en önemli yollarından birisidir. Almanların yaptığı, pilotlar üzerinde yaptığı araştırmalar en fazla ısı kaybeden bölgemizin baş ve boyun civarı olduğunu ve koltuk altı olduğunu tespit ettiği için buralara özellikle ihtimam gösterilmeli ve daha iyi bir yalıtım sağlanmalıdır. Bu şekilde hipotermi engellenebilir. Hipotermide temel sorunlardan birisi şu, insanlar hipotermiye girdiğini hissedemezler. Yani vücut ısısı düşmeye başladığı vakit belirli bir ısıdan sonra kendilerini sıcak hissederler. Bu da ciddi ölümcül problemlere neden olabilir. Birkaç yıl önce Çin'deki bir uzun maraton yarışında yaklaşık 30 sporcu koşu sırasında değişen hava şartları nedeniyle hipotermiye girmişler ve o kadar kimsenin içerisinde ölmüşlerdir. İnanılır gibi değil. Gene birkaç yıl evvel Uludağ'da kaybolan bir genç bir çocuk ambulansa bindiği vakit gayet iyi, kendisine de soruluyor nasılsın, iyiyim diyor. Fakat üzerinde bir battaniye yok, örten bir şey yok ve çocuk hipotermi nedeniyle kaybedildi. Yani hipotermideki en büyük sorun kişinin ne kadar ciddi durumda olduğunu anlamamasıdır.
Peki hocam, ölüm iyiliği diye bir kavram var. Ölüm iyiliği nedir?
Ölüm iyiliği hipotermiyle de bağlantılı olabilir veya bağlantı da olmayabilir. Kabaca şudur. Kalbimiz durduğu vakit biz hemen ölmeyiz. Yaklaşık 5 dakika kadar bir beynin canlı kalma zamanı vardır. Bu canlı kalma zamanı içerisinde oksijen azaldığı vakit mutluluk hormonları, endorfinler, serotoninler, oksitosinler bol miktarda salgılanır ve kişi kendini çok mutlu hisseder. Onun için bu aşamadan geri dönen hastalarımıza, yakınlarımıza sorduğumuzda ölümü her zaman tatlı, hoş bir duygu olarak hatırlatır.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağlıkla buluşalım.